Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kaykay videosundayız. Uzun zamandır video gelmiyordu. Ancak bugün kaykayımı aldım. Ve artık videolar çekeceğim bu kaykayla. Yeni videolarımız bu kaykayla alakalı olabilir yani. Arkadaşlar hem çekip hem binmek zor. Onun için kusura bakmayın. Hem önümü çekmeye çalışıyorum, hem önümü çalışıyorum. Yani zor oluyor. Şu şekilde bir açayım mı ki ya? Arkadaşlar. Bir dakika. Şu şekilde bir açı olur mu? Bir dakika. Açayım. İyi mi arkadaşlar bu şekilde bilmiyorum ki. Ne oluyor lan? Bu şekilde arkadaşlar bir video çekeceğim sizlere. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Şu anda buraları birazcık sade geçecek. Ancak videoyu ben bir zaman sonra durduracağım. Sonradan bir video daha çekeceğim. Onunla birleştirince videomuz daha değişik bir hal alacak. Onun için şu anda kusura bakmayın. Arkadaşlar bir de sürerken çekmek gerçekten çok zor. Önümü çeksem kolay da kaykayı çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Böyle gitmek sarmaz yani. Böyle çekmeye çalışıyorum. Yani burayı çekmek daha güzel. Burayı çekmek yani eğlenmezsiniz ki. Yerlerde taşlar var arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın, kaykaydan sesler falan geliyor. Taşa çarpınca ve fren yapıyor kaykay otomatik. Onun için kusuruma bakmayın. Şu anda arkadaşlar gidiyoruz kaykayımızla. Evet. Arkadaşlar gene yanlış yere geldim bak. Gördün mü? Gene yanlış yere geldim. Yanlışlıkla yani şeyden geçiyorum arkadaşlar. Önüme bakamıyorum çekerken. Yanlışlıkla yani şey yaparken kamera sağa sola dönüyor. Onun için kusura bakmayın. Onu. Ne oldu lan? Evet arkadaşlar, kaykay cici. Neye çarptı la bu? Bir dakika arkadaşlar, durdurayım. Arkadaşlar neye çarptı o? Bulamadım şu anda. Evet arkadaşlar, kaykayın üstünü göstermişken size arkasını da göstereyim. Altını da. Arkadaşlar kaykayın Mid 500. Şu şekilde göstereyim. Arkadaşlar şuralar şey oldu, yıprandı arkadaşlar hareket falan yaparken. Onun için yani onların kaykayla bir alakası yok.
Evet arkadaşlar, şimdi vlogumuza devam edelim. Arabalar falan geçiyor. Onlar için kusura bakmayın çünkü şu anda pazardayım. Yani kapalı pazar, onun için burada kaykay çektim. Videosu çekiyorum. Yani bir skate parkımız olmadığı için kusuruma bakmayın. Aha geldik gene oraya. Geldik gene oraya. Duramadım lan. Fren yapmaya korktum arkadaşlar. Onun için kusuruma bakmayın. Çok kusura bakmayın dedim ben videoda. Çünkü kusura bakmayın diyecek bir video yani. Şu anda video pek iyi gitmiyor. Çekerken gitmek çok zor arkadaşlar. Bu şekilde FPS sürüşleri izlemek daha güzeldir. Yani bence. Çünkü şey yani ne bileyim işte kenardan biri beni çekse ben öyle kaykayda gidip dursam sarmaz yani video. Sevmezsiniz yani. Size bu hazzı yaşatmam lazım arkadaşlar. Çok yani şey giderken bazı aksaklıklar olabilir. Onun için kusuruma bakmayın. Şu anda uzun zaman sonra ilk vlogum. Hatta ilk vlogum olabilir. Arkadaşlar sizi eğlendirebilmek için elimden geleni Allah'ım yarabbim. O inşallah video gözükmemiştir arkadaşlar. Yerdeki yazıyı inşallah görmemişsinizdir. Pek hayırlı bir yazı değil çünkü. Ben de daha yeni fark ettim. Kaç yıldır burada oturuyorum, daha yeni fark ediyorum yazıyı. Mesela şu şekilde devam edelim. Arkadaşlar videoyu çok uzun tutmayacağım. Bitiririm birazdan zaten. Bu şekilde bir kaykayım var. Biraz şimdi sürüşümüzü bitirip şeye geçeceğim. Kaykay incelemesine. Onun için kusuruma bakmayın arkadaşlar, yoruluyorum şu anda. Arkadaşlar mesela böyle önü çeksem eğlenmezsiniz bence yani. Böyle kaykayı çekmek daha güzel. Arkadaşlar şu şekilde bir dakika, şu anda önümü çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Çünkü şuradan döneceğim falan zor iş. Düşeceksin.
Arkadaşlar lütfen, yani şu anda daha kaykay videolarında daha acemiyim ben. Bu kaykayla alakalı ilk video. Ve yani kaykay sürmeyi biliyor muyum? Evet biliyorum ancak sıkıntı şu. Videoyu çekerken kamera sarsılıyor ve seslerim şey olabiliyor. Gittiği için kamera şey yapıyor. Bir de odaklansın şu kamera. Kafayı yedi kamera. İşte kameram kötü azıcık. Yani onun için kusura bakmayın lütfen. Şu parlaklığını kıssak gerçeği gözükecek. Aynen. Şu anda gerçekte gördünüz. Kaykay. Evet arkadaşlar, kaykayımızın incelemesine geçelim. Bir de sesim kısık çünkü etrafımda başkaları var. Onun için sesim kısık. Bir de pazardayız, yankı yapıyor ses. Kaykayımızı götürelim şu şekilde. Yoruldum arkadaşlar. Şimdi kaykayı nerede inceleyeceğiz? Evet arkadaşlar, şu güneşli yere geçelim. Neyse, ben niye böyle yürüyerek gidiyorum ki? Binerek gideyim. Arkadaşlar video benim kafayı bulmamı sağladı. Allah razı olsun, güzel kafa buluyorum he. Lan ne oldu kameraya? Kamera gitti. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi evet arkadaşlar. Şimdi de kaykayımızın incelemesi arkadaşlar. Sesim gelmiyorsa kusura bakmayın çünkü mikrofonum yok. Evet. Evet arkadaşlar, şu şekilde bir üstemizde zımpara var. Zımpara zaten normal kaykaylarda. Şu şekilde tekerleklerimiz bu şekilde. Bu şekilde OXELO MID 500 kaykay. Decathlon. Bu şekilde tekerlekler, traktörümüz gayet iyi. Tahtamız da gayet iyi. Tahtalarımız ne oğlum? Desenimiz bu şekilde. Desenimizi gösterelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün iki video gelebilir çünkü iki farklı video çekeceğim bugün ya. Videoyu atacağım ve arkasından bir tane daha atacağım. O da kaykay videosu olacak. Beklemede kalın. Bay bay.